Hiç nefes almadım. Ağlamadım. Gülmedim. Ne hissettin? Yaşarsan yaşa. O kattan çıkacaksın bu binadan. Bunu unutmayın olur mu? Hiçbir zaman bilemeyeceğim. Reha Hoca demişti ki,
Merhaba sevgili Bahar dizisi takipçileri, hoş geldiniz. Ben isminiz ve bugün sizlerle Bahar dizisinin 9. bölümünü detaylıca analiz edeceğiz. Bu bölüm öyle dolu dolu ki izlerken hem kalbiniz sıkışacak hem de ekran başından kalkmak istemeyeceksiniz. Hazırsanız gelin birlikte adım adım bu karmaşık olayları ve karakterlerin iç dünyalarını inceleyelim. Bugün bölümün başlangıcında gerçekten şok edici bir sahneyle karşılaşıyoruz. Bahar ve Harun'un aynı odada uyanması sadece bir tesadüf gibi görünse de aslında olayların dönüm noktası olacağını hemen anlıyoruz. Ev halkı, özellikle Evren bu duruma tanık olunca adeta bir deprem yaşıyor. Harun'un bakışları, Bahar'ın gözlerindeki şaşkınlık, ikisi de birbirine ne söyleyeceğini bilemez durumda. Aynen öyle. İzleyici olarak biz de o anı adeta hissediyoruz. Bahar'ın kalbi hızlı hızlı çarpıyor. Harun ise içten içe korkuyor, kendini toparlamaya çalışıyor ama duyguları bir anda kontrol dışına çıkıyor. Bu sessizlik aslında iki karakter için de büyük bir sınav. Bahar, Harun'un bu sessizliği karşısında ne yapacağını bilemezken Harun da hislerini bastırmaya çalışıyor ama gözlerindeki duygusal karmaşa kaçınılmaz bir şekilde açığa çıkıyor. Burada izleyiciye sormak istiyorum. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne yapardınız? Yani aynı odada tamamen beklenmedik bir şekilde birine rastlamak ve hislerinizi bastırmaya çalışmak. Gerçekten çok zor değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kesinlikle. Ama iş sadece Harun ve Bahar'la bitmiyor. Evren'in içinde bulunduğu durum, yaşanan gerilimi kat be kat artırıyor Evren. Naz ve bebeği konusunda kafası karışmış bir durumda. Bebeğin kendisinden olmadığını biliyor ama ona karşı büyük bir bağ hissediyor. Bu durum evrende büyük bir suçluluk ve boşluk duygusu yaratıyor. Sürekli kendini sorguluyor. Acaba Naz'ın yanında yeterince destek olabiliyor muyum diye düşünüyor.
Evet ve bu noktada Bahar'ın odağı da tamamen Evren'e kayıyor. Evren'in şüpheleri ve duygusal çalkantıları Bahar'ı da derinden etkiliyor. Çünkü Bahar hem Harun'un varlığıyla baş etmeye çalışıyor hem de Evren'in yaşadığı karmaşaya şahit oluyor. Bu da Bahar'ı zor bir seçim yapmak zorunda bırakıyor. Evren'in şüphelerinin peşinden gidip gerçeği öğrenmek mi yoksa Naz'ın yanında durarak ona destek olmak mı? Bu noktada izleyiciyi de direkt olarak soruya dahil edelim. Siz olsaydınız Bahar'ın yerinde hangi yolu seçerdiniz? Gerçekleri bilmek her zaman en doğru yol mudur yoksa zor durumdaki birini yalnız bırakmamak mı daha önemli? Yorumlarda deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyoruz. Şimdi sahneyi biraz detaylandıralım. Maral, Naz'ı sormaya geliyor ve ona Evren ile birlikte olmaması için baskı yapıyor. Ancak Naz'ın moral durumu oldukça bozuk. Bebeğini kaybetmenin yarattığı boşluk ve kaygı onu çok kırılmış bir hale getiriyor. Maral ise bu durumu bir fırsat olarak görmeye çalışıyor ve izleyiciye açıkça gösteriyor ki o kendi çıkarları için her şeyi yapabilecek bir karakter, evet. Ve bu arada Aziz Uras durumu biraz daha karmaşık hale getiriyor. Aziz, Seren'e karşı olan duygularıyla kendi hırsını dengelemeye çalışıyor ve Maral'ı kullanarak Seren'i çıldırtmayı planlıyor. Bu gerçekten izleyici için inanılmaz bir gerilim anı. Aziz'in yaptığı hamleler dizinin temposunu yükseltiyor ve karakterler arasındaki çatışmayı zirveye taşıyor. Şimdi izleyiciyle biraz empati yapalım. Düşünün ki bir yandan kendi duygularınızla baş etmeye çalışıyorsunuz, bir yandan da çevrenizdeki insanların oyunları ve planlarıyla mücadele ediyorsunuz. Bahar'ın içinde bulunduğu durum tam olarak bu. Harun'un sessizliği, Evren'in karmaşası, Naz'ın kırılganlığı ve Aziz'in stratejileri. Tüm bu karmaşa Bahar'ı derinden etkiliyor kesinlikle. Ve işin dramatik kısmı burada başlıyor. Naz'ın bebeğini kaybetmesi. Bu olay hem Naz hem de Evren için yıkıcı. Evren bebeğin kendisinden olmadığını bilse de ona bağlanmış ve kaybın yarattığı boşluğu derinden hissediyor. Bu süreçte Evren Naz'ın yanında oluyor ve ona destek veriyor. Bu da Naz'ı bir nebze olsun rahatlatıyor ve izleyiciye duygusal bir hafifleme sunuyor. İzleyiciye bir sorum daha var. Sizce Evren Naz'ın yanında olmayı seçerek doğru bir karar verdi mi? Yoksa bu süreçte kendi duygusal yükünü artırıyor olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz çünkü bu dizideki en tartışmalı noktalardan biri. Ve tabii Maral bu durumu asla boş geçmiyor. Naz'ın kırılgan halini kendi lehine kullanmaya çalışıyor ve Evren ile birlikte olması için onu ikna etmeye çalışıyor. Ancak Naz yaşadığı kaybın etkisiyle bu baskıya karşı koyuyor ve kendi sınırlarını belirlemeye çalışıyor. Bu sahneler karakterlerin ne kadar karmaşık ve çok boyutlu olduğunu gözler önüne seriyor. Videomuzun sonuna gelirken sizden ricamız, eğer bu analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşarak tartışmaya katılabilirsiniz. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba sevgili Bahar dizisi takipçileri, hoş geldiniz. Ben isminiz ve bugün sizlerle Bahar dizisinin 9. bölümünü detaylıca analiz edeceğiz. Bu bölüm öyle dolu dolu ki izlerken hem kalbiniz sıkışacak hem de ekran başından kalkmak istemeyeceksiniz. Hazırsanız gelin birlikte adım adım bu karmaşık olayları ve karakterlerin iç dünyalarını inceleyelim. Bugün bölümün başlangıcında gerçekten şok edici bir sahneyle karşılaşıyoruz. Bahar ve Harun'un aynı odada uyanması sadece bir tesadüf gibi görünse de aslında olayların dönüm noktası olacağını hemen anlıyoruz. Ev halkı, özellikle Evren bu duruma tanık olunca adeta bir deprem yaşıyor. Harun'un bakışları, Bahar'ın gözlerindeki şaşkınlık, ikisi de birbirine ne söyleyeceğini bilemez durumda. Aynen öyle. İzleyici olarak biz de o anı adeta hissediyoruz. Bahar'ın kalbi hızlı hızlı çarpıyor. Harun ise içten içe korkuyor, kendini toparlamaya çalışıyor ama duyguları bir anda kontrol dışına çıkıyor. Bu sessizlik aslında iki karakter için de büyük bir sınav. Bahar, Harun'un bu sessizliği karşısında ne yapacağını bilemezken Harun da hislerini bastırmaya çalışıyor ama gözlerindeki duygusal karmaşa kaçınılmaz bir şekilde açığa çıkıyor. Burada izleyiciye sormak istiyorum. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne yapardınız? Yani aynı odada tamamen beklenmedik bir şekilde birine rastlamak ve hislerinizi bastırmaya çalışmak. Gerçekten çok zor değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kesinlikle. Ama iş sadece Harun ve Bahar'la bitmiyor. Evren'in içinde bulunduğu durum, yaşanan gerilimi kat be kat artırıyor Evren. Naz ve bebeği konusunda kafası karışmış bir durumda. Bebeğin kendisinden olmadığını biliyor ama ona karşı büyük bir bağ hissediyor. Bu durum evrende büyük bir suçluluk ve boşluk duygusu yaratıyor. Sürekli kendini sorguluyor. Acaba Naz'ın yanında yeterince destek olabiliyor muyum diye düşünüyor. Evet ve bu noktada